Şimdi hızla başladık bakalım. Bu hafta ilk katı çıkacağız.
Hadi bakalım. Bittiğinde hepsi satılmış olur inşallah.
Başka türlü altından kalkamayız zaten. Gelip gidip soruyorlar ama bir şey yok daha.
Hiç moralini bozma. Başaracaksın. Ben sana inanıyorum.
Aa, Nehir makasını unutmuş bak.
Sağ ol canım.
Neyse, yarın gelecek nasılsa.
O güvenle ayaktayım zaten.
Kiminle konuşuyorsun?
Fikret'le.
Aa, bitir de ben de konuşayım.
Annem konuşmak istiyor.
Yok verme. Şimdi işim var. Ben onu sonra ararım.
Ha öyle mi? Tamam. Arayacak seni. Öpüyorum. Selam söyle Tahsin abiye de.
Söylerim canım. Sen de öp babamı. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Konuşmak istemedi mi?
Yo, işi var herhalde. Konuşmak istememesi için bir sebep mi var?
Hayır, ne sebep olacak? Hadi, baban yalnız kaldı. Biraz yanında otur. Gitmeden konuş azıcık, hadi.
Tamam. Fikret'in selamı var.
Kolay gelsin Fikret Hanım.
Hoş geldiniz.
Ah, yok. Bana baston yetmiyor. Şu kadarcık yokuşu çıkarken üç komşu da dinlendi. Ah!
Bir elinizi yüzünüzü yıkamak ister misiniz?
Gireceğim banyoya ama önce dur sana bir şey vereceğim.
Yine okunmuş şeker mi?
Bükme hemen ağzını burnunu. Bu şekerler ta nereden geldi biliyor musun sen?
Beşiz Ana türbesinden mi bu sefer?
Bak nasıl günaha giriyor bak. Böyle yaparsan hiç çocuğun olmaz işte. Küstürüyorsun büyükleri.
Affedersiniz.
Bunlardan her gün bir tane çayına at iç. Kırk gün sonra faydasını göreceksin. Yeminle bak.
Belki direkt olarak daha çabuk etki eder.
Oh, aferin. Afiyet olsun.
Avuç avuç yerim bunları ben.
Her gün bir tane.
Yemeklerden sonra herhalde, tatlı niyetine.
Bu ayağımla gidip nerelerden neler bulup getiriyorum da sen dalga geçiyorsun. Yazıklar olsun.
Hadi ben banyonuzu hazırlayayım. Yorulmuşsunuzdur siz şimdi. Rahatlayın.
Peki nereden buldu burayı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.